Merhaba prodüser dostlarım, umarım iyisinizdir. Bu bölümde equalizer temelleri ve terminolojisinden bahsedeceğiz. Equalizer yani EQ en temel ses işlemcilerinden biridir ve en basit müzik cihazlarında bile bulunur. Ama biz müzik yaparken çok daha keskin ve ayrıntılı EQ araçları kullanıyoruz. Bu bölümde EQ ile neler yaptığımız ve müzikte neden kullandığımızdan bahsedeceğiz. Ben Alperen Gören ve bu da EQ serisinin ilk bölümü. Videolarda İngilizce Türkçe karışık bir dil kullandığımı fark edeceksiniz. İşin kaynakları ve araçları İngilizce kökenli olduğu için ve bazı kelimelerin ve kavramların Türkçe karşılığı tam olmadığı için çalışırken karşınıza çıkacağı şekilde anlatacağım. EQ, ses sinyallerinin spektrumunu kontrol etmek ve mix aşamasında ise sesleri ayrıştırmak ve onları spektrumda yerleştirmek için kullanılır. Birçoğunuzun bildiği üzere insan kulağı 20 Hz ile 20.000 Hz arasını duyabilir. Bu kişiden kişiye ve yaşa bağlı olmak üzere değişiklik gösterebilir veya ne kadar partilediğinize göre. Spektrum temelde 7 bölümden oluşur. 20 Hz 60 Hz arası sub, 60 Hz 250 Hz arası low, 250 Hz 640 Hz arası low mid, 640 Hz 2500 Hz arası mid, 2500 Hz 5000 Hz arası high mid, 5000 Hz 15000 Hz arası high, 15000 Hz 20 Hz arası ve daha sonrası ise air dediğimiz havalı frekanslar. EQ kullanımının iki sebebi vardır. Corrective yani düzeltici, additive yani ekleyici. Corrective EQ bir sesi onarmak, frekans çıkarmak veya azaltmak, spektrumda yer açmak veya filtrelemek için kullanılır. Additive EQ ise frekans eklemek ve karakter katmak için kullanılır. Şimdi bu bilgilerin ışığında EQ parametrelerini inceleyelim. EQ curve'leri istenilen frekansa uygulanacak eklemenin veya çıkartmanın nasıl uygulayacağını tanımlar. İki farklı curve kullanılır. Shelving curve. Shelf, ayarlandığı frekansın aşağısını veya yukarısını artırır veya azaltır. Arttırmasına boost, azaltılmasına ise attenuation denir. Shelving iki tipte uygulanır. High shelving veya low shelving. Bell curve. Peak veya dip curve olarak da bilinir. Merkez frekans etrafındaki bir frekans aralığını arttırır veya azaltır. Merkez frekans en çok etkilenir ve dışa doğru etkisi azalır. EQ grafiğinde çan tipi bir eğri yaratır. Filterlar ayarlanan bant aralığındaki frekansların dışında kalan tüm frekansları istenilen miktarda keser. Low cut filter, diğer bir ismiyle high pass filter. High pass filter, high frekansların ayarlandığı noktadaki low frekansları filtreleyerek geçirir. Seslerinizdeki low frekansları radikal bir şekilde almak istediğinizde kullanışlı olan bir filtredir.
High Cut Filter, diğer adıyla Low Pass Filter. Az önce bahsettiğimiz işlemin tam tersini yapar. Low Pass Filter, low frekansları ayarlandığı noktadaki high frekansları filtreleyerek geçirir. Haliyle seslerinizdeki high frekansları radikal bir şekilde almak istediğinizde kullanışlı olan bir filtredir. Tekrar pekiştirmek gerekirse low cut, pes kes, tiz geçir, high cut, tiz kes, pes geçir. Bunu da açıklığa kavuşturduğumuza göre bir sonraki filtremize geçebiliriz. Notch filter. Bu filtre yalnızca belirli bir bant veya aralıktaki frekansları filtrelemeye yarar. Diyelim ki 500 Hz 900 Hz aralığında istemediğiniz bir frekans kümesi var. Notch filtre ile yalnızca bu ufak kümeyi filtreleyebiliriz. Bu işlemin tam tersini yapmak istediğimizde kullanacağımız filtre ise Band Pass Filter. Band Pass Filter ile yalnızca istediğimiz bant ve aralıktaki frekansları tutarız. Bir sonraki filtremiz ise Comb Filter. Seri halinde uygulanan notch filterlerden oluşur ve bir tarak görüntüsü yaratır. EQ tiplerinden ve kullanımlarından başka bir bölümde çok daha detaylı bahsedeceğiz. Ama EQ üzerinde bulunan 3 ana fonksiyondan bahsetmemiz gerekir. Frequency, EQ bandında frekans seçmemizi sağlayan parametredir. Q. Q ise spektrumda seçilen bant aralığı olarak tanımlanır. Q eşittir merkez frekans bölü bant aralığı. Yani düşük Q değeri geniş bant aralığı, yüksek Q değeri dar bant aralığı demektir. Nümerik değer veren EQ'lar kullanırken işinize yarayabilir. Genelde Q sembolü kullanılırken bazı plugin veya cihazlarda bandwidth olarak da görülebilir. Gain. Bu parametre ayarladığımız frekans ve bant aralığına uygulayacağımız artış veya azaltma miktarını belirler. Slope. Slope etki edilen oktav başına frekansı tanımlar. Çoğunlukla 6 desibel ve katlarında ilerler. Yani 6 desibellik bir slope her oktavda 6 desibel daha fazla etki olacağı anlamına gelir. Eğer 18 desibellik bir slope kullanırsak bu da her oktavda 18 desibel daha fazla etki olacağı anlamına gelir. Bu EQ serimizin ilk bölümüydü ve umarım sizin için faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa veya bahsetmemi istediğiniz başka bir konu varsa lütfen yorumlara eklemeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.